Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar karşınızdayım. Dün bu yumurta kalmıştı ve ejderleri ben şu mağaraya yollamıştım. Ne olduğunu bilmiyorum ama şimdi açacağım bunları. Alalım. Hemen bu ejderhayı alalım arkadaşlar. Nadir ejderha, Agnes ejder. Suyu yükseltmenin makinesi zaten arkadaşlar. Bakın bir level. kırk dakika istiyor. kırk dakika ne kadar olur ki? Bunu ikiye yükseltmesi kırk, kırk istiyor. Bunu üçe yükseltmesi on iki istiyor. on sekiz istiyor arkadaşlar. Biraz pahalı geldi. Bunu da alalım arkadaşlar. Bunları sürekli böyle çoklu iki mi yapıyorum arkadaşlar? Pardon. Ay. Şuraya burası değil. Çoklu iki. dört bin beş yüzde altı sırada da oluyor arkadaşlar. Sonra rüzgar habitatı almak istiyorum. Aslında ateş de alsam olur arkadaşlar. Çünkü tören ejderham var. Önceki videolarda görmüşsünüz. Şimdi kaydırayım şunu. Heh, burada. Yavru ateş de oluyor evet arkadaşlar. Bir tane ateş almam gerekiyor. Hı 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 hı. Neyse. Verelim bir eş. Neyse ben gitsin ya arkadaşlar. beş dakikada hemen düzeltelim. Buraya geçelim ve Agnes ejderhamızı yerleştirelim arkadaşlar. on üç bin yedi yüz yirmi oldu.
Demek böyle bir şey. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Luck. Ver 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 ver. Neyse adı kalsın ya. Artı otuz üç. Ve bir de buna verelim arkadaşlar. Böylece tam. Her şey bir level olmuş oldu. Ödüllerimizi alalım buradan. Hemen de üç savaş yapacağız onu şimdi arkadaşlar zaten. Şuradan görevlerimizi tamamlayalım. Alalım daha doğrusu. bin beş yüz yiyecek. Bu ejderhanın adını hala öğrenmedim. Hey hayır buraya. Arkadaşlar ajan ejderha gelmiş. Ajan ejderhayı yumurtlatırım. Arkadaşlar bir gün verdi. Arkadaşlar yumurtaya bakar mısınız? Kravatlı yumurta. Neyse. Arkadaşlar bunu da alalım. Keşife göndermişim arkadaşlar. Burada öyle yazıyor. Keşif görevinden ganimetle döndüler. Ve adadaki tüm bekleme sayıları kırk beş dakika azalır.
Reklam. Neyse. Tamam. Şöyle. üç yüz birleştirmem gerekiyor. <clears throat> Süre altı saat yazıyor. Ama zor. yedi saat orta. sekiz saat kolay. Öyle üç ejderlik takım. Elmayı gönderelim. Lans. Ee, şimdi e, arkadaşlar luck on seviye ama eğer buraya gönderirsem kullanabileceğimi sanmıyorum. En iyisi ananı gönder. İyileme sunalım mı? on aldık. on altı olsun. Ama en iyisi luck kalsın böyle arkadaşlar. Tamam, anan oluyor arkadaşlar. Hop on bir. Yeterli sanmadım. Evet. Tamam arkadaşlar. Ne kadar geçebiliriz ki? Görevden tamamladık arkadaşlar. Hı? yüz elli istiyor. Ha, kırk beş dakika ileri gitti ya arkadaşlar. Bunlar da dolmuş. Tamam.
Galiba bunlar da kırk beş dakikadan etkilendi. Arkadaşlar bir tane de su tapını alayım. Kaç saat olacak yazmıyor. Hemen şuradaki şey yapayım arkadaşlar. Ne yapayım? İsim bulamıyorum arkadaşlar. Severim. Köpek gibi arkadaşlar aynı. üç. Aa. Arkadaşlar lak nasıl vuruyormuş? Buradan onu görelim. Şu an savaştayız. Hani eğitim yapıyoruz arkadaşlar. Hop. Hayır kaçtı. bir iki. Hayır iki. Arkadaşlar bir de e, normal bebek geliyor hani insan olarak. Bunlar Viking. Evet arkadaşlar bunları vurursak kaybediyoruz. Hayır. İşte böyle. Kurtuldu. Vurdum. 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 Sakın. Vurdum. Vurdum. Bunu da vurdum. Bu da vurdum. Hayır. Bir tanesi arkadaşlar. Böyle değil. Arkadaşlar pek iyi olmuyor ya. Kapat. Evet arkadaşlar arenaya geçelim şimdi. Arkadaşlar etrafta bu sırada şuraya kalsın arkadaşlar. Laka koyacağım anlıyorum.
Yani anlamı kadar çünkü artı biri yani birileri var. Arkadaşlar bu bu buna fena vuruyor. Bu buna. Bu da buna. En iyisi ateş arkadaşlar. Ve sıra bana gelince arkadaşlar ya da sonraki elde kullanırım. Evet arkadaşlar, bunu öldüreceğim ki sıra tekrar bana dönsün. Bunları da kendime kendime atacağım. Iskaladı. İsabetli. Ejder öfkesini sonraki savaşlarında kullanırım. Ve bitti arkadaşlar. En iyisi vurayım böyle. Ve tekrar ben ne olduğu için. Arkadaşlar meydan okudum. Bir enerji vereceğim. Direkt ejder öfkesini kullanarak üç enerji saydıracağım arkadaşlar. Su ateşi azıcık vuruyor ama ateş dumanlı. İlk bunu kullan arkadaşlar. Ay. O neydi be? Mükemmel. Su ejderhamız öldü.
Öncelikle şunu canını bitirelim arkadaşlar. O vuracak ama az vuracağı için ben direkt şunu bir alayım. Tekrar bununla gelecek. Suyla. Güzel. Arkadaşlar mecburen kolaya da alacağım çünkü bir enerjim var. Odak saldırı da yapamıyorum. O yüzden böyle iyiyiz. Ve ejder öfkem de kalmadı zaten. Yaracağım. Yaracağım. Su hiçbirine etki şey hava etki etmiyor. Ve mükemmel. Rüzgar saldırısı pek. Uf arkadaşlar. Şunun ölmesini istiyorum ama. Öyle vuralım ha. Neyse kendime kullanmak arkadaşlar. Öfke adamı. Bir te tehlikeli. Hani söyleyemem işte. Hepsiyle sıra sıra öldürüyorum. Hemen. Oynamak istemiyorum fazla onlarla. Ve arkadaşlar üç galibiyet serisini ne aldık? üç yüz. Onu da alalım.
Kapatalım. Paralarını toplayalım. Ve buradan ödülümüzü aldık arkadaşlar. Yavrulama yerinde bir kez ikiz. Arkadaşlar son iki görev kaldı. Ama onun için bir gün beklemem gerekiyor. Ya da kısaltacağım. Saat yedi yirmi, yarın sekiz yirmide olacak. Evet arkadaşlar, videom buraya kadar da. Zaten bir şey kalmadı. Neyse şunları da toplayalım arkadaşlar. Ve sezon puanı. Burada ne var? Şimdi mi gelinir? Arkadaşlar. Özsel ejder. Evet. Orman savaşçısı ejder. yirmi iki parça. Aynısı. Ne? Efsanevi. İki ejderi kullandığında yüzde on ihtimalle Eko ejder yirmi altmış. Karanlık, ateş, rüzgar. Tesla ejder yok arkadaşlar bende. Ejder ustası bileti dokuzuncu sezon. Evet arkadaşlar. Bu şakalarım bu kadardı. Sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.